Selam dostlar, bugün sizlerle beraber yine güzel harika bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuzda Transformers Prime serisi içerisinde en güçlü on Autobot'tan bahsedeceğiz ve onun güç sıralamasını yapacağız. Bildiğiniz gibi güç sıralaması videosunu son zamanlarda ağırlık verdik. Çünkü gerçekten hoşunuza gidiyor ve biz de bu tarz videoları yapmayı bayağı seviyoruz. Ve bugün Autobotlar serisi içerisinde en güçlü on tanesine değineceğiz ve hangisinin en güçlü olduğunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Ama tabii ki videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kesinlikle like atmanız bizi inanılmaz fazla motive ediyor. Bildirimleri açarsanız da yeni videolar geldiği vakit anında açıp izleyebilirsiniz. Kendi düşünceniz varsa da bunu yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. Daha sonra hepsini okuyup cevaplamaya çalışacağız. Şimdi ise artık Transformers Prime serisinin güç sıralamasını ve en güçlü on Autobot'a geçmenin vakti geldi. Şimdilik iyi seyirler. Hadi başlayalım. Listemizin onuncu sırasında Ratchet bulunuyor. Transformers evreni içerisinde şüphesiz Autobotlar arasında her ne kadar en sonuncu sırada yer alsa bile Ratchet kesinlikle güçlü bir karakter olarak geçmekte. Kendisi bir sağlıkçı Autobot olduğu için Optimus Prime'ın kadim dostu ve aynı zamanda Cybertron zamanından beri gerçekten çok yakından gördüğümüz bir Autobot. Kendisi sağlıkçı olsa bile Transformers serisi içerisinde çok güçlü gösterilen bir karakterdir. Hatırlarsanız kendisi Energon'un farklı bir formülünü bulduktan sonra inanılmaz güçlü olmuştu. Hatta gidip Megatron'a bile kafa tutmuştu. Her ne kadar karakter biraz daha naif görünse bile, savaşlardan uzak olsa da sinirlendiği zaman son derece güçlü olduğunu, keza Transformers'ın ilk bölümlerini izlediğiniz zaman Optimus Prime ile karanlıktan gelen Autobotlar ve Decepticonlara karşı savaşırken bile karakterin gücünün ne derece fazla olduğunu görmüştük. Yani karakterin listenin onuncu sırasında yer alması kesinlikle en mantıklı olan gibi görünüyor.
Will leave no fiber or fiber optic unexamined.
Listemizin dokuzuncu sırasında ise Knockout bulunuyor. Evet evet şu anda kafanız ciddi anlamda karışmış olabilir. Çünkü muhtemelen e dostum Knockout Decepticon diyebilirsiniz ama aslında bu doğru bilgi değil. Çünkü Knockout bildiğiniz gibi Transformers Beast Hunter The Rise serisi içerisinde son anda Autobotlara geçmiş bir karakter. Kendisi aslında Decepticon'da tam olarak değildi ama Decepticonların tarafında yer alan tıpkı Ratchet gibi bir bilim insanıydı, bir sağlıkçıydı. Kendisi daha sonra bildiğiniz gibi ta o son film ile beraber <laughs> bildiğiniz gibi Autobotların tarafına geçmişti Ve hatta daha sonra da Miko kafasına bir tane de vurmuştu. E, Knockout'un Otobotlar tarafına geçtiği zaman e, bir baktığımız zaman liste içerisinde Ratchet'tan daha güçlü olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Zaten karakterin hem zeki olması hem kurnaz olması hem de bunları eklediğin zaman savaşabilmesi kesinlikle Ratchet'ın bir nevi de olsun önüne geçiyor ve kesinlikle listemizin dokuzuncu sırasında yer alması gerekiyor. Listemizin sekizinci sırasında Arcee yer almakta. Evet, Otobotların tek kadın robotu diyebileceğimiz Arcee son derece güçlü bir karakterdir. Motosiklete dönüşebilmesi, inanılmaz hızlara çıkabilmesi, zayıf olmasına rağmen tüm rakiplerine karşı üstünlük taslaması kesinlikle Arcee'nin en büyük özelliklerinden biri. İstediği gibi silah ve kılıç oluşturması Otobotlara nazaran bildiğiniz gibi Arcee'nin en sevdiği şeylerden biri. Kendisi aynı zamanda ebedi düşmanlarından biri olan Arachnet'e karşı bile büyük bir savaş vermişti. Son derece güçlü bir otobot olmasından ziyade diğer tüm erkek otobotlardan ziyade Optimus'un en güvendiği adamlarından, hatta burada da ırkçılık olmasın diye adamlarından diyorum, en güvendiği kişilerden bir tanesi olarak geçmekte. Yani düşünün, Arcee gidip de Megatron'a kafa tutabiliyor, Starscream'le mücadele edebiliyor, hatta Soundwave'e bile kafa tutup onunla savaşmaya bile gidebiliyor. Yani Arcee göründüğünün aksine gerçekten çok cesur bir karakter ve zaten çok cesur bir karakter olduğu için ben bu liste içerisinde sekizinci sırada yer vermek istedim. Ama tabii ki sadece cesareti değil, gücü bakımından baktığım için Arcee kesinlikle listenin sekizinci sırasında yer almayı hak ediyor. Listemizin yedinci sırasında ise Cliffjumper bulunuyor. Evet, Cliffjumper'ı kesinlikle çoğu kişi seviyor olabilir. Bu karakter kesinlikle benim en sevdiğim karakterdi Otobotlar serisinde. Transformers'ta çok erken veda eden biriydi bildiğiniz gibi. Transformers Prime'ın henüz ilk bölümündeyken Decepticonların saldırısı sonucu maalesef ki karakterimiz ağır yaralandıktan sonra Starscream tarafından kıvılcımı söndürülmüştü. Ama karakter ikinci sezon on yedinci bölümde de tekrardan karşımıza çıkmıştı ve Arcee ile beraber geçmiş sahnesini izlediğimiz zaman çok duygulanmıştık. Özellikle zaten Cliffjumper bildiğiniz gibi Bumblebee filminde bile çok erken ölen bir karakterdi. Yani bu karakteri neden her seride erken öldürüyorlar hiç anlamıyorum. Ama bu karakteri gerçekten ben çok seviyorum. Özellikle boynuzları olsun, kırmızı desenleri olsun. Hani bu iki karakterden ziyade Bumblebee ve Cliffjumper'ın, hatta Smokescreen'in üçlü bir şekilde kavga ettiği Decepticonlara karşı bir sahne gerçekten çok görmek isterdim. Cliffjumper zaten bu karakterlerden ziyade listenin yedinci sırasında yer almasının en büyük sebebi Arcee'den bile güçlü olması ama eğlenceli tonu sayesinde sanki Arcee ondan güçlüymüş gibi gözüküyor ama Cliffjumper kesinlikle Arcee'den bile daha güçlü ve listenin yedinci sırasında yer almakta.
Listemizin altıncı sırasında ise Smokescreen bulunuyor. Evet, muhtemelen çoğu kişi e, Cliffjumper nasıl Smokescreen'den daha güçsüz diyebilirsiniz. Ama aslında burada çok ufak bir ayrıntı var arkadaşlar. Smokescreen bildiğiniz gibi bir çaylak ve aynı zamanda daha önce de bir Prime'in yanında çalıştı. Yani aslında kendisi deneyimli, yavaş yavaş kazanmış birisi. Eğer Cliffjumper şu anda hayatta olsaydı, kıvılcımı sönmemiş olsaydı, evet Smokescreen'den belki daha güçlü olabilirdi ama kendisi bildiğiniz gibi daha sonra Optimus tarafından bile Prime olmaya layık görülmüş birisi ve aynı zamanda Megatron'dan tutun da diğer tüm Decepticonlara kadar her biriyle dalga geçer gibi kavga ediyordu. Kendisinin inanılmaz bir cesareti varken bildiğiniz gibi dünyaya ilk geldiği zaman tüm Otobotlar Decepticonlarla çarpışırken aniden ortaya çıkması ve cesur bir şekilde savaş vermesi Smokescreen'in gücünün ne derece fazla olduğunu bizlere gösteriyor. Zaten ikinci sezon içerisinde en etkili karakterlerden bir tanesi de Smokescreen'di ve hatta ileride Smokescreen bile Bumblebee ile konuşurken aslında Prime olmaya layık olanın Bumblebee olduğunu bile kendi ağzından ifade etmişti. Yani Smokescreen bu derece bilgiliğe sahip bir karakterken listenin altıncı sırasında yer alması şaşırtıcı olamaz sanırım.
Megatron! They took my voice. You will never rob anyone of anything ever again.
Listemizin beşinci sırasında Bumblebee yer almakta. Evet, çoğunuz ama Bumblebee nasıl olur listenin beşinci sırasında diyebilir. Ama Bumblebee'nin listenin beşinci sırada olmasının şimdi mantıklı bir şekilde sizlere anlatacağım. Öncelikle Bumblebee bildiğiniz gibi Optimus Prime'ın keşifçisi, gözcüsü olarak geçmekte. Kendisi Cybertron zamanından beri bu sayede birçok bilgi edinmiş ve Otobotlara Decepticonlar hakkında birçok bilgi ulaştırmıştı. Ama Megatron onu bir gün yakaladıktan sonra ses kutusunu ortadan kaldırmış ve bunun neticesi olarak da zaten bizim bildiğimiz gibi Bumblebee konuşamıyordu. Dünyaya geldikten sonra dostu Raf ile yakın bir dostluğu olsa da Optimus Prime'la da inanılmaz yakın bir dostluğu bulunuyor. Yani Optimus ve Bumblebee'nin dostluğunu filmlerden gördüğümüz kadar dizilerden de bakarsak ikisi gerçekten köklü bir dostluğa sahip. Hani usta çırak ilişkisi gibi de düşünebilirsiniz. Bumblebee'nin listenin beşinci sırada yer almasının en büyük sebebi kendisinden sonra gelen çok güçlü karakterlerin olması. Evet, kendisi gerçekten güçlü bir karakter. Henüz daha yaşı da çok erken ama arkadaşlar şunu da unutmayalım ki listenin daha sonrası gelecek karakterlere biraz da olsun bakarsanız ve mantık yürütürseniz aslında Bumblebee'nin neden listenin bir nevi de olsun beşinci sırada yer aldığını anlayabilirsiniz. Çünkü gerçekten örneğin dördüncü, üçüncü ve ikinci sıradaki karakterler Bumblebee'den aşırı güçlü ama Bumblebee ileride bir Prime olabilseydi kesinlikle listede Optimus'tan sonra ikinci sırada veya birinci sırada bile yer alabilirdi. Ama kesinlikle Bumblebee bu liste içerisinde beşinci sırada olsa bile kalbimizde her daim birinci sırada.
Listemizin dördüncü sırasında ise Wheeljack yer alıyor. Evet arkadaşlar, Wheeljack aslında Bumblebee'den daha güçlü. Belki çoğunuz nasıl Bumblebee'den daha güçlü diye soruyor olabilir. Ama aslında Bumblebee'nin gücü her ne kadar fazla olsa da Wheeljack ondan gerçekten daha güçlü bir karakter. Çünkü özellikle silahları kullanma becerisi olsun, yıkıcılarda deneyimi olsun, geçmişi olsun, silahlar ve kılıçlar üzerindeki ustalığı olsun. Bumblebee sıradan bir gözcü keşifçiyken Wheeljack gerçekten savaşmayı bilen, savaş konusunda üstün becerisine sahip olan bir otobottur. Yani Wheeljack'in listenin aslında dördüncü sırada yer almasının en büyük nedeni kesinlikle savaş konusundaki becerisi ve Bumblebee'den biraz daha deneyimli olması. Kendisi zaten seri içerisinde hep yalnız takılan bir yalnız kurttu. Otobotlara geçtikten sonra da zaten sırf Bulkhead için geçmişti. İkisinin yıkıcı geçmişi olduğu için. Karakterin bu derece havalı olması, Soundwave'i bile neredeyse yenebilmesi, hatta Shockwave'e kafa tutmasına kadar Wheeljack gerçekten çok güçlü bir karakter. Hatta Ultra Magnus'la beraber bildiğiniz gibi Predacon kralına karşı savaş verirken resmen adam uçuyor ya. Öyle bir tekmeler atıyor ki, öyle bir kılıç sallıyor ki Predacon kralı bile lan bu ne biçim otobot tarzı bir herhalde kafa yapısına giriyor. Yani Wheeljack listenin dördüncü sırasında olmasını sonuna kadar hak ediyor ve kesinlikle inanılmaz karizma bir karakter olduğu için bu listenin dördüncü sırada yer alması da gayet mantıklı.
You see, the thing about bugs your size, they make a bigger mess when I smash them.
Listenin üçüncü sırasında ise Bulkhead yer almakta. Kendisi zaten Wheeljack gibi bir yıkıcıdır ama kesinlikle Wheeljack'ten daha güçlü bir karakter olarak geçmekte. Özellikle zaten karakterin inanılmaz fazla kas gücünün olması, Optimus Prime'ın en güçlü otobotlarından biri olması, Megatron'a bile ciddi anlamda hasar vermesi aslında Bulkhead'in ne derece güçlü bir karakter olduğunu gösteriyor. Her ne kadar Cybertron'da inşaatta çalışsa da yıkıcılara yardım etse de karakter zaten çok ağır ve kütlesi bayağı büyük olduğu için kesinlikle bundan önceki karakterlere bayağı ağır basıyor ve hiçbir karakter de onu kolay kolay yenemez. Yani Bumblebee ve Smokescreen bir araya gelse bizim Bulkhead'i ancak şaşırtarak yenebilirler ve Wheeljack'le olası bir savaş verseler zaten Bulkhead rahatlıkla yenebilecek bir potansiyele, güce sahip. Hatta Optimus Prime'in kötü hali olan Nemesis Prime ile savaşırken bile neredeyse onu yeniyordu ama Nemesis Prime Optimus Prime'in kopyası olmuştu ve o sayede yenebilmişti. Yani bunları da göz önüne aldığımız zaman Bulkhead'in listenin üçüncü sırada yer alması kesinlikle en mantıklı kararlardan bir tanesi.
Listenin ikinci sırasında ise çoğu kişinin tahmin ettiği gibi Ultra Magnus yer alıyor. Ultra Magnus'u tanımayanlar için Ultra Magnus Optimus Prime'ın direkt çırağı ve hatta onun öğrencisi olarak geçmekte. Kendisi kesinlikle kurallara çok bağlı bir insan ama Autobotlara da son derece önem veriyor. Özellikle üçüncü sezonun en etkili karakterlerden bir tanesiydi. Kesinlikle yıkıcılarından Wheeljack ile çok fazla sorun yaşasa bile işin sonunda onunla beraber omuz omuza Predacon kralına karşı savaşmıştı. Hatta bu savaşın sonucu olarak da bildiğim kadarıyla elini veya kolunu kaybetmişti. Ama daha sonra Ratchet ona <laughs> üç tane parmaklı olan bir kol yapmıştı. Kendisi Optimus Prime'ın çekicinden tutun da birçok şeyi de kullanabilecek güce sahip. Megatron'a bile kafa tutmuştu. Hatta Megatron ile savaşırken her ne kadar onurlu bir şekilde savaşsa da yenilmesi de kaçınılmaz olmuştu ve Optimus sayesinde kurtulmuştu. Ama Ultra Magnus Shockwave'i yenebilecek kadar güçlü biri, Soundwave'i bile alt edebilir. Yani aslında karakterin güç bakımından inanılmaz fazla olması ve sadece üçüncü sezonda azıcık görünmesi bile bu karakteri keşke daha fazla görünseydi diye düşünmemize neden oluyor. Yani Optimus Prime eğer olmasaydı Ultra Magnus kesinlikle Autobotlara liderlik edebilecek tek karakter olarak geçmekteydi. Zaten Ultra Magnus'tan sonra da tek karakter Bumblebee olarak geçmekte. Ama tabii ki Ultra Magnus'un gücüne baktığımız zaman listenin ikinci sırasında yer alması kesinlikle bize en doğru gelen olmuştu.
Did he just...
Listemizin birinci sırasında ise zaten hepimizin tahmin ettiği gibi Optimus Prime yer almakta. Zaten Autobotları en güçlüsünün kim olduğunu sorsanız ufacık bir çocuk bile Optimus Prime Prime diye haykırır. Çünkü Optimus Prime gerçekten Transformers Prime serisinde benim kendi düşünceme göre en güçlü karakterlerden bir tanesi ve bence de en güçlüsü. Kendisi Cybertron zamanında standart bir Autobotken daha sonra bir nevi olsun liderlik matriksine layık olan biri olup Optimus Prime'a dönüşmesi, binlerce yıl boyunca Cybertron'un iç savaşında Decepticonlara karşı savaş vermesi Dünyaya geldikten sonra insanlar ve otobotlar arasındaki bağlantı olması, inanılmaz onurlu bir savaşçı olması, hiçbir şekilde kimsenin canının yanmasını istememesi, hatta Ref zarar görmeyene kadar Megatron'un bile değişebileceği düşüncesi ve işin sonunda Megatron'u bile yok etmeye gitmesi Optimus Prime'ın ne derece güçlü olduğunu gösteriyor. Karakter hem kütle anlamında hem de fiziksel yapı anlamında inanılmaz güçlü. Her ne kadar Megatron'a kıyasla biraz kısa görünse de Megatron'u bile alt edebiliyor ve stratejik olarak düşünme kabiliyetine sahip, dövüş konusunda yeteneği bir hayli fazla. Zaten iki nokta sıfır uçabildikten sonra hem Predacon kralını hem de Megatron'u her seferinde tokat manyağı yapmıştı ve ikisini rahatlıkla yenebilmişti. Yani bunları da göz önüne aldığımız zaman Optimus Prime kesinlikle en güçlü karakter olarak geçmekte. Çekici kullanmasından tutun da Star Saber'ı kullanmasına kadar birçok silahı da kullanabiliyor ve Prime'ların sonuncusu olarak da The Last Prime, yani en güçlü Prime'lardan da bir tanesidir kendisi. Bu anlamda da düşündüğümüz zaman Optimus Prime'ın birinci sırada olması en mantıklı olan gibi görünüyor. Zaten ondan sonra da Prime olmaya layık olan tek kişi Bumblebee olduğu için, Bumblebee de henüz Prime olmadığı için kesin bir şey söylemek yersiz. O yüzden listemizin birinci sırasında Optimus Prime yer almakta. Evet dostlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bugün de Transformers Prime serisinin güç sıralamasını yapmak istedik. Kesinlikle videoları yaparken bir gün arayla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten bu videoları yapmak hiç kolay değil. Hem editi olsun, hem metni olsun, hem seslendirmesi olsun bayağı zaman istiyor. Ve gerçekten bazen de sesimiz bayağı zorlanıyor. Ama gerçekten eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herhangi bir düşünceniz varsa da bunu kesinlikle de yorumlarda yazabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız da yeni videoları anında izleme şansınız bulunuyor. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
<laughs> Yes, yes, we noticed.
The cyber matter.
It is the only possible explanation.
It would seem the old field medic made good after all.